Aşağıdaki görselde merkezi sinir sisteminin bölümleri verilmiştir. Görsel üzerinde verilen kutucuklarla ilgili bölümün adını yazınız. Bu kavramları aşağıda verilen cümlelerdeki boşluklara yazınız. Bir kavramı birden fazla kullanabilirsiniz. Merkezi sinir sistemini dolduralım. En üstte gördüğümüz kısım beyindir. Bu taraftan bakarsak burası omurilik soğanı. Arka tarafta yukarıda gözüken beyincik. Altta da omurilik vardır. Aşağıdakileri dolduralım. Nokta nokta ve nokta nokta merkezi sinir sistemi organıdır. Burada beyin ve omurilik diyeceğiz. Yani neden omurilik soğanı ya da beyincik demedik? Çünkü beynin kısımlarıdır onlar. Yani beynin içinde omurilik soğanı ve beyincik de vardır. O yüzden hepsini ifade etmek için beyin ve omurilik demek yeterli. B nokta nokta organı duyu organlarından gelen verileri değerlendirir. Bu beynin görevidir. C yutma, çiğneme gibi olayları düzenleyen bölümdür. Bu omurilik soğanının görevidir. Omurilik soğanını şuraya yazıyorum. Soğanı. Ç kas hareketlerini düzenleyerek vücudumuzun denge ve hareket merkezi olan beyinciktir. Beyincik. D araba kullanmak gibi refleks davranışlarını kontrol merkezi, o da omuriliktir. Araba kullanmak sonradan öğrendiğimiz bir refleks hareketidir. Aşağıda verilen metinde numaralanmış cümlelerde anlatılan olayları hangi merkezi sinir sistemi bölümü kontrol ediyorsa bu bölümün adını numaraların yanına yazınız. Mehmet amca rahatsızlığı için doktora gitmişti. Doktor Mehmet amcaya bazı testler uyguladı. Bu testlerden Mehmet amcaya önce ayağına küçük bir çekiçle vurarak tepkisini gözlemledi. Burada refleksten bahsediyor. Demek ki merkez omurilik olacak. Omurilik 1'e yazdık. Daha sonra kan basıncını ölçmek amacıyla tansiyonuna baktı. Kan basıncıyla beyin alakalıdır. Demek ki burada beyin yazacağız. Mehmet amcadan dengeli yürüyebilmesini gözlemlemek için birkaç adım atmasını istedi. Vücudun dengesi beyincikle alakalı. Bu beyincik olacak. Ayrıca dolaşım, sindirim ve benzeri ile ilgili bir sorun olup olmadığını sordu. Bu sistemleri de yönlendiren, ilgilenen bu sistemlerle yöneten omurilik soğanıdır. Omurilik soğanı.
4'ten sonra son olarak Mehmet amca kulaklarını ağır işittiği bilgisini de doktora verdi. Duyu organlarıyla alakalı olan da bu yine beyindir. Duyu organlarından alınan uyartıları beyin yorumlar. Doktor rahatsızlığını belirlemek için bazı kan testleri de istedi. Doktor tüm testlerin sonucunda Mehmet amcanın hastalığını belirleyerek bazı ilaçlar yazdı ve kulağı için onu başka bir bölüme sevk etti. Mehmet amca doktor ilgisinden dolayı teşekkür ederek odasından yürüyerek ayrıldı. Burada yine dengeyle alakalı yürümesinden bahsettiği için buna da beyincik diyelim. Aşağıda bazı refleks davranışları verilmiştir. Bu davranışların altına refleks davranışının özelliğine göre doğuştan gelen refleks veya sonradan kazanılan refleks yazınız. Doğuştan olması tüm insanlarda görülüyorsa, özel bir öğrenmeye gereksinim duymuyorsak bu doğuştandır. Ama sonradan öğrendiğimiz bir şeyse bu tabii ki sonradan öğrenilen reflekse girer. Göz bebeklerinin büyüklüğünün ışık şiddetine göre değişmesi bu doğuştandır. Dans etmek sonradandır. Kimse annesinin karnından dans etmeyi bilerek doğmuyor gibi düşünün. Limon görünce ağzın sulanması sonradandır. Eğer hayatın boyunca limonu hiç tanımasaydın limon deyince ağzın sulanmazdı. Sıcak bir cisme dokununca elin çekilmesi doğuştan. Araba sürmek sonradan. Diz kapağına vurulunca ayağın yukarı kalkması bu doğuştan. Bisiklet sürmek sonradan. Örgü örmek sonradan. Yazı yazılması sonradan. Sonradan öğrenilen refleks de bir yerden sonra otomatiğe bağlanıyor. Yani onu sanki doğuştanmış gibi biz hiçbir şeyi çabalamadan bu işi yapıyoruz. Aynen işte bisiklet sürmek gibi, araba sürmek gibi hem araba sürüp hem bisiklet sürüp sohbet ediyoruz veya başka işlerde yapabiliyoruz. Bir öğrenci sinir sistemini tanıtmak amacıyla görselleri aşağıdaki gibi numaralandırıyor. Buna göre öğrencinin şemasını doğru hazırlamak için numaralandırdığı yapıları yazması gereken kavramlarla ilgili numaraların olduğu kutulara yazınız diyor. En başta burada hem beyin, omuriliği ve çevresel sinir sistemini beraber gösterdiği için buna direkt sinir sistemi diyelim. 2 numarada baktığımız zaman burada merkezi sinir sistemini tarif ediyor. Burası merkezi sinir sistemi.
Tabii bunun bölümleri yukarıda gördüğümüz 3 numara beyindir. Alttaki 4 numara omuriliktir. Yan tarafta ise tüm vücudu bir ağ gibi saran çevresel sinir sistemini göstermiş. O zaman buna çevresel sinir sistemi diyelim. Aşağıda verilen cümleler doğruysa D, yanlışsa Y harfini takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. İlk cümle sindirim sisteminin çalışmasını beyincik düzenler. Sindirim sistemi omurilik soğanı tarafından düzenlendiği için yanlıştan devam ediyorum. Konuşma ve eşya taşıma gibi istemli kas hareketlerinin gerçekleşmesini beyin yönetir. Evet, istemli kas hareketleri beyinden sorulur. Doğrudan devam ediyorum. Merkezi sinir sistemi ve diğer vücut organları ile bağlantıyı omurilik sağlar. Omurilik zaten ense kökümüzden aşağı doğru gidip dallana dallana dediği gibi diğer organlarla merkezi sinir sistemi arasındaki bağı sağlar. O zaman doğru oluyor ve çıkış olarak 5. çıkış. Aşağıdaki kavram karikatürünü inceleyiniz ve boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Alp, iç salgı bezlerimiz hormon adı verilen kanımızla vücudumuzda taşınan ve vücudumuz üzerinde etkili olan salgılar üretir. Alp'in söylediğinde bir problem yok. Doğru bir cümle. Nasıl ki ailemizde, bu sefer Elif şöyle diyor. Nasıl ki ailemizde her bireyin bir görevi ve sorumluluğu varsa iç salgı bezlerimizde vücudumuzdaki çeşitli işlevlerini birbirlerini etki ederek gerçekleştirir. Burada da bir problem yok. Bu da doğru. Miray, evet haklısın. Örneğin diğer iç salgı bezlerinin çalışmasını denetleyip düzenlemek hipofiz bezinin görevleri arasındadır. Miray'ın cümlesinde de bir sorun yok. Sizce hangi öğrenci ve öğrencilerin ifadesi doğrudur? Seçiminizi nedenleriyle birlikte aşağıya kısaca yazınız. Hormonlar, iç salgı bezleri ve hipofizin görevi Alp, Elif ve Miray tarafından doğru aktarılmıştır. İç salgı bezlerimizle ilgili siz neler düşünüyorsunuz yazın. İç salgı bezleri salgıladıkları Hormonlarla sinir sistemine yardım ederek denetleme ve düzenleme görevini yaparlar diyelim. Aşağıdaki numaralandırılmış kutularda iç salgı bezlerinin adları verilmiştir. Tabloya göre aşağıda verilen soruları kutucuk numaralarını kullanarak yanıtlayınız. A. Kutucuklardan hangisi veya hangileri büyüme hormonu salgılayan iç salgı bezini içerir? Hipofiz bezidir bu. Baktığımız zaman 3 numara. Kutulardan hangisi hangileri adrenalin hormonu salgılayan iç salgı bezimizi içerir? Adrenalin böbrek üstü bezlerden salgılanır. O yüzden 6 numara diyoruz. Kutucuklardan hangisi hangileri tiroksin hormonu salgılayan iç salgı bezini içerir? Bu da tiroid bezidir. 4 numarada var. Kutucuklardan hangisi hangileri eşeysel hormonları salgılayan iç salgı bezlerini içerir? Baktığımızda burada testis ve yumurtalık var. 1 ve 5 diyoruz. Ç sorusunda seçtiğiniz iç salgı bezlerinde salgılanan hormonları erkeklerde salgılanan ve dişilerde salgılanan olarak nasıl sınıflandırırız? Erkeklerde testosteron, dişilerde östrojen. Dişide östrojen. E kutucuklardan hangisi hangileri kan şekerini düzenleyen hormonları salgılayan iç salgı bezini içerir? 2 numara yani pankreas. Ve E sorusunda seçtiğiniz iç salgı bezinde salgılanan hormonları kandaki şeker oranını azaltan veya kan şekerini arttıran olarak nasıl sınıflandırırsınız? Azaltan insülin, arttıran glikagon. G kutucuklardan hangisi hangileri iç salgı bezleri ile sinir sistemi arasındaki uyumu sağlayan hormonları salgılayan iç salgı bezlerini içerir? İç salgı bezleriyle sindirim sistemi arasındaki hormonların uyumunu sağlayacak. Bu da 3 numara hipofiz bezidir.
Bir öğrenci aşağıda gösteri verilen iç salgı bezinden salgılanan hormona ait olduğunu düşündüğü görevlerden birini paylaşmıştır. Karikatüre göre tabloda verilen ifade doğruysa D yazan sütunu, yanlışsa Y yazan sütunu işaretleyiniz. Hangi bezden bahsediyor? Burada tiroid bezi ve salgıladığı hormon da tiroksindir. Tiroksin. Tabii ki görevi de büyüme ve gelişmeyi etki eden hormondur. Büyüme gelişmeyi etki eder. Vücudun metabolizma hızını belirler. Şurada boğazımızda H harfi şeklinde bir yapıdır. Bakalım. Bilgi verdiği görev görseldeki iç salgı bezinden salgılanan hormona ait değildir. Yanlış bu. Çünkü hormona aittir. Dediğim gibi tiroid bezi, tiroksin hormonu boğazda bulunur. Görseldeki iç salgı bezinden salgılanan hormonun bir başka görevi de vücuttaki bazı kimyasal olayları düzenlemektir. Özellikle hızını düzenlemektir. Bu ifade doğru. Glikagon hormonu salgılayan iç salgı bezinin görseline yorum yapılmıştır. Hayır, tiroksin hormonu salgılar dediğim gibi. Eşeysel bezlerden birinin görseli verildiğinden bahsedilen görevi bu iç salgı bezinden salgılanan hormon yerine getiremez. Bu eşeysel bezlerden biri de değildir. O yüzden bu da yanlış. Adrenalin hormonunun görevlerinden birini ifade etmiştir. Hayır, tiroksin hormonu, bu da yanlış oluyor. Tiroid bezine ait görsel verilmiştir. Evet, bahsettiğim gibi tiroid bezi, tiroksin hormonu. Selim ödevi için görevleri dolayısıyla bir iç salgı bezi ile aile bireylerinden biri arasındaki benzerliklerle ilgili aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Tabloyu inceleyerek noktalı yerlere uygun şekilde doldurunuz. Aile bireyi anne, ailedeki rolü, aile uyumunu korumak, çocuklar arasında iş bölümünü, çocuklarının ailedeki rollerini belirlemede yardımcı olur. Aile düzenini kontrol eder. Benzettiği iç salgı bezi hipofiz bezi. Hipofiz bezinin vücuttaki görevini düşünürsek büyümeyi, gelişmeyi sağlar. Aynı zamanda diğer bezlerin kontrolünü, yönetimini sağlar. Şöyle diyelim. Büyüme ve gelişmeyi sağlar. Diğer bezlerin uyum içinde çalışmasını kontrol eder. Aile bireyi olarak babaya geldik. Babanın ailedeki rolü, birçok rolü vardır ama bir koruyucu rolü vardır. Bunun üstünde duralım. Çünkü burada yan tarafta böbrek üstü bezi var. Burada da adrenalin hormonu salgılanır. Onunla bir bağ kuralım. Şöyle diyelim. Tehlikelere karşı Aile bireylerini korur. Benzettiğimiz bez böbrek üstü bezi. Hormonu adrenalin. Adrenalin vücuttaki görevi de yine tehlike, korku, endişe anında metabolizma hızını arttırarak vücudun kendini savunmasına yardımcı olmak. Şöyle diyebiliriz. Korku, endişe, heyecan vesaire, yani tehlikeli durumda bunun içine girebilir. Durumlarda metabolizma hızını arttırarak vücudu korur. Diğer birey olarak da çocuktur. Çocuk. Çocuk da görev ve sorumluluklarını yerine getirerek büyümesini ve gelişimini devam ettirmek gibi bir görevi var halde. Şöyle diyelim. Görev ve uyarak büyüme ve gelişimini sağlar. Büyüme ve gelişimini sağlar. Benzeteceğimiz iç salgı bezi tiroksin hormonu salgılayan tiroid bezidir. Tiroid bezi diyelim. Hormonunu da yazalım. Tiroksin hormonu salgılar. Tiroksin hormonunun görevi, vücuttaki görevi de büyüme gelişmeyi sağlamaktır. Büyümeyi ve gelişmeyi sağlar. Bir öğretmen öğrencilerinden sınıfa getirdiği posterle ilgili tartışmalarını istemiş. Öğrenciler de bazı yorumlar yapmıştı. Ayşe ve Fatih ergenlikle ilgili vücudunda meydana gelen değişimlerden birer tanesini arkadaşlarına söylemiştir. Ayşe ve Fatih'in düşünce balonuna meydana gelebilecek değişimlerden iki tanesini yazınız.
Bakalım Kenan ne demiş? Kendimdeki değişimleri ben de fark ediyorum. Örneğin sesim kalınlaşıyor. Mustafa sen de fark ettin mi değişimleri demiş. Mustafa da bazen yalnız kalmayı seçiyorum. Bu aralar neşeliyken bir anda canım sıkılıyor. Bunlar ergenliğin biri fiziksel biri de ruhsal olarak değişimleridir. Çünkü ergenlikte hem fiziksel hem ruhsal değişiklikler olur. Şimdi Fatih erkek olduğu için bunlardan bir tane örnek yazalım erkekteki olan değişimlerden. Örneğin sakal bıyık çıkması, sesinin değişmesi, bunlar söylenilebilecek olanlardı. Kenan sesinin kalınlaştığını söylemiş. O zaman biz şöyle diyelim. Sakal ve bıyık çıkmasının farkındayım diyelim. Ayşe için de yine bu sefer dişi özgü değişimlerden söylenebilir. Mesela vücut hatlarının belirginleşmesi, şöyle diyelim. Vücut hatlarım belirginleştiği için ben de değişimin farkındayım. Bu şekilde birer örnek verilebilir. Ergenlikteki bedensel değişimlerin bazıları hem erkeklerde ve hem kızlarda görülürken bazıları ise sadece kızlara veya sadece erkeklere özgüdür. Bu değişimleri aşağıdaki tabloya uygun şekilde yazınız. Sadece erkeklere özgü, sadece kızlara özgü ve hem kızlarda hem erkeklerde görülen bedensel değişimler. Bakalım. Erkeklerde örneğin sadece erkeklerde sperm oluşur. Kızlara buna eş olarak yumurta oluşur diyelim. Tabi yumurta oluştuğu için adet görülmeye başlar. Adet görülür. Hatta kızlardan devam edersek vücut hatları belirginleşir diyebiliriz. Erkeklerden devam edersek sakal, bıyık oluşur. Ondan sonra cinsel organ olgunlaşır.
Ses kalınlaşır. Burada aynı şekilde kızlar için de cinsel organ gelişir diyelim. Olgunlaşır diyelim. Ortak olanlara bakarsak bir kere boy uzar, kilo artar, kas gelişimi, şöyle kas diyelim. Kaslar gelişir, terleme artar, belli bölgelerde kıllanmalar olur. Bu şekilde sıralayabiliriz. Baktığımız zaman başka ortak var mı? Ne diyelim? Yağ dokusu artar diyebiliriz. Yağlanma artar. Bu yüzden de zaten sivilceler çıkıyor. Bu şekilde bir sıralama, bir sınıflama yapabiliriz. Ayşe ergenlik döneminin sağlıklı geçirilebilmesi için önerilerin olduğu bir poster hazırlamak istiyor. Ayşe'nin posterinde kullandığı görsellerin bulunduğu bölüme görsellere uygun önerileri yazınız. Yukarıdan başlarsak diyor, ergenlik döneminin sağlıklı geçirilebilmesi için ne yapılabilir? Burada bir boya var. Bir de bisiklet var. Demek ki spor ve sanatsal etkinliklere önem verilebilir. Şöyle diyelim. Spor faaliyetleri ve sanatsal kültürel faaliyetlere yönelme diyelim. Şöyle devam edersek bilgisayar, tablet ve telefon, bunların süreleri kısıtlı olmalı. Bilgisayar, telefon, tablet vesaire için harcanan süre kısıtlanmalı.
Altta şurada besinlerle alakalı bir dengeli beslenmeyi ifade eden bir resim var. Bir de uyku var. O zaman şöyle diyelim. Uykuya ve dengeli beslenmeye dikkat diyelim kısacası. Yan tarafta top oynuyorlar. Burada da bir dart var. Şöyle diyebiliriz. İlgi alanları ve yetenekler keşfedilebilir ve meslek, herhangi bir mesleğe yönelilebilir. Şöyle diyelim. Meslek seçimi yapılabilir. En azından yönelilir. Herhangi bir hedef konulabilir. Diğer tarafta dişlerini fırçalıyor ve banyo yapıyor. Kişisel temizliğe dikkat edilmeli. Çünkü terleme, yağlanma artıyor. Şöyle diyelim. Kişisel bakıma, kişisel bakım ve temizliğe dikkat edilmeli. Bu şekilde yapmamız gerekenler sıralanabilir. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin sağlıklı çalışabilmesi için yapılması gerekenler ile ilgili aşağıda verilen cümlelerin yanındaki kutucuğa doğruysa tik, yanlışsa çarpı işareti koyunuz. A. Her gün abur cubur yiyorum. Bu yanlış bir davranış. Arkadaşlarımla satranç oyununu sık sık oynarız. Bu doğru bir davranış. Uyku saatlerimi geç saatlere bırakıyorum. Yanlış bir davranış. Bisiklet sürerken dizlik takmadığımdan dizim kanadı. Yanlış bir davranış. Dizlik takılmalı. Düzenli egzersiz yaptığı için kilo almadığını söyledi. Düzenli egzersiz olumlu bir davranış. Komşunun verdiği ilaçları kullandığım için karnım ağrımıştır. İlaç böyle bir şey değil. Reçeteyle alınır, doktorundan alınır, bireysel alınır. O yüzden bu da yanlıştır. Yavuz her gün düzenli kitap okuyor. Doğru bir davranıştır. Alkol ve sigara gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmalıyız. Doğru bir davranıştır. Aşağıda verilen boşluklara ergenlik döneminde gerçekleşen duygusal değişimlerden 4 tanesini yazınız. Ergenlik dönemi fiziksel ve duygusal değişimlerin beraber olduğu bir dönemdir. O yüzden biraz daha özel bir dönemdir. Duygusal değişiklikler genelde mesela şöyle diyebiliriz. Duygusal dalgalanmalar olur. Yani bir iyi bir kötü, bir sevinçli bir üzgün olabilir. Şöyle diyelim. Duygusal dalgalanmalar.
Veya duygu geçişleri çok hızlı olur. Duygular yoğun yaşanır. Duygu yoğunluğu görülür. Gelecekle ilgili kaygı oluşur. Aynı zamanda bu dönemdeki çocuklar mesela utangaçtır. Utangaçlık, mahcubiyet, çekingenlik gibi duygular görülür. Çekingenlik görülür diyelim.